Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda savaş alanlarının 28. sezon ödüllerini alacağız. Evet, ödülleri bile şimdi alabilmeye fırsatım oldu arkadaşlar. Ödüllerin gitmesine az bir şey kaldı. Ben anca şimdi alabiliyorum. Ödülleri anca vakit bulabildim. Çünkü video çekmeye, hatta paylaşmaya bile ne kadar vakit bulabileceğim ondan da emin değilim. Yani <laughs> sezonun başlamasına 4 gün kala ben ödülleri alıyorum. Zaten bu hafta ve ondan önceki hafta full yani tek bir gün oynama fırsatım oldu. Savaş alanları ondan C5 takılmak zorunda kaldım bu sezon. Hiç C4'e uğraşmaya vakit bulamadım. Tabloyu da inceleyemedim hiç ama ben C5 kapatmak üzereyken tabloda C5'ten isim hatırlıyorum. Yani bizim Türk oyunculardan zaten klasik alıştığımız isimler Kenan, Mahmut abi, Osman abi, Hasan abi hep Türkiye'nin en iyi oyuncularından bu isimleri görmeye alıştık Göksel 5'te. Ben de Göksel 5'te bitirdim bu sezon. C4 zorlayamadım. Evet, 3 kere zaten C4 olduk ama daha <laughs> fırsat bulursam C4 olmaya devam edeceğim. Tabii ki. Ama yazlığa geçtim şimdi arkadaşlar. Yazlıkta olacağım bir süre. Hatta uzun bir süre. O yüzden böyle bir yayın yapma imkanım da çok zor. Zaten yayını azaltmıştım ama şimdi hiç yapamayacağım gibi bir şey. Belki Zafer Parkuru yayını yaparım sonraki sezon. Ama onun dışında hiç yani fırsatım olmayacak. C5'te sakin sakin takılıp ödülleri alırım diye düşünüyorum. Bir de en az C5 olunmalı bence. C6 ile C5 arasında biraz ciddi fark var ama C4 ile C5 arasında çok fark yok. O yüzden yine C5 takılabiliriz ama tabii fırsat bulduğumu C4 zorlamak isterim ünvan için. Evet, şöyle sıralama ödüllerine geldiğimizde arkadaşlar ittifak etkinliğinde top 5'e girmişiz. Hedeflemediğimiz halde top 5'e girdiğimiz güzel oldu. Biraz daha böylece S6'ları arttırıyoruz. Hep beceri alıyorum zaten S6'ları şu aralar. Yani R4'lere odaklanıyor bizim ittifak şu an çoğunlukla. 9 tane seçtirecek. 9 tane demek 2,5 tane falan zaten. %25'lik bu. Hatta 2,5 değil 2.25 olması lazım, evet. Tek tek bunları seçmek de uzun sürüyor cidden. Devam devam. Kaç etti? Heh. Bunları da beceri alalım. Hiç yok zaten. Aldık. Evet, top 5'e girdik. Ondan sonra solo etkinlikte 13.000. olmuşum. Çok bir şey değil. Alalım gitsin. Evet. Ve sıralama ödülünde arkadaşlar top 50'ye girmişim. Bu Göksel 5'in 30. sırası demek. Çünkü biliyorsunuz Göksel 4 artık top 20'yi alıyor. Göksel 5'in ilk 30'unda yer almışız. Yani dünyada da 50. olmuşuz. Geçen sezonda 6. mı ne 7. mi ne olmuştum galiba. Bu kez top 50'ye girdik. Çok uğraşmadım. Evet, bir tane daha ışık gözü aldık da artık ışık gözü kovalamıyorum zaten. 275 bin ısıma alıyoruz, ışıma alıyoruz arkadaşlar. Çok iyi bir miktar. Göksel 4 olsaydık 300 bin alacaktık. 25 bin çok bir fark değil ama Göksel 6 sanırım 225 bin alıyor. O ciddi bir fark. 50 bin çok fark eder. Cidden. Evet. Şunları aldık gitti arkadaşlar. Ödüllerim hayırlı olsun. Biraz da ara sezon maçı yapıyordum burada işte. Sonra şeylere geliyorum. Tam da yani güzelce yenmeye başlamıştım herkes. Şurada Kentona'ya destesiz kalmıştım. Stonehenge Trap'i yenip güzelce çıkıyordum. Sonra fırsat bulamamaya başladım daha fazla oynamaya. Orada işte C4'e girerdim daha iyi yardırsaydım. Zaman bularak. Evet. Şimdi mağazamıza gidiyoruz arkadaşlar. Neler alacağımı ben önceden planladım, hesapladım. Hesap kitap yaptım. Umarım doğru yapmışımdır. Evet. Şimdi bu ödüllerle arkadaşlar bizim alacaklarımız şey ilk öncelikle bir tane T7. Kesinlikle. Şu ustalık puanının acelesi yok. Ustalık puanı sonraki sezonlarda falan alırım muhtemelen. Şu anda yani prestije odaklanmamız gerektiği ve yükseltme yapmamız gerektiği için onlara odaklanacağım. Şimdi bir tane daha T7 alırsam çok fazla şey gider, masraf gider. O yüzden şuna geldim ben. Şöyle bundan 6 tane alsam 40 bin, 45 bin kurtarıyorum arkadaşlar. Çok iyi bir fark bu. O yüzden şundan alıyorum 6 tane. Bir de 4 gün sonra Cesur eldiveni gelecek. Oradan da T7 alıyoruz. Parça birazcık. Onları beklemedim ama şimdilik. 86 bin kaldı elimizde ve 3. T7'miz oluştu. Şu anda bir kişiyi R4 atabiliriz arkadaşlar. Kalan ısımalarla da ya da ışıma mı ısıma mı hangisi? Tabii ki de bütün taşları alacağız arkadaşlar. Taşları buradan hepsini almak çok önemli. 50 taş geldi. Kalan ısımalarla şu anda ne yapacağıma karar vermedim. Şundan alınabilir 4 tane daha arkadaşlar. 5 tane. Veya biraz daha titan kristali parçası alınabilir. Şu anda yani şeylerin acelesi yok ama yenilenmesine de 4 gün var bunların. O zamana kadar karar veririm. Burada ya taş ya da titan kristali parçası alınacak. Muhtemelen taş alırım da şu anda onu acele etmek istemiyorum. Isıma çünkü sadece şu an savaş alanlarından bulabiliyoruz. Yakında biliyorsunuz hem ittifak macerası, ittifak savaşı ve ittifak taarruzundan da bulacağız. Şu kredileri de almak lazım aslında ama bundan hepsi 750 kredi için 16.000 ısıma vermeye değer mi emin değilim. Bunların yenilenme süresi de çok değil. Titan kristallerini biriktiriyoruz biliyorsunuz. Cesur'un eldiveni geldikten sonra tekrar bir titan daha birikecek ve 3 titan açabileceğiz. O yüzden benim şu an titan almama da gerek yok. Buradan taş alırım muhtemelen ama acele etmeyelim şimdilik. Ve gelelim yeni yükseltmemize arkadaşlar. Bu arada burada Dark Phoenix gameplay videosu da yapacağız arkadaşlar. Çünkü gösterme fırsatım olmadı Dark Phoenix'imi yükseltme videosu yükselttikten sonra. Ve sıradaki karar verdiğim R4 geliyor arkadaşlar. İşte burada. Kesinlikle Nick Fury'e karar verdim. Yükselttim gitti. Güzelinden bir saldırı ve savunmamız oldu çünkü. Böylece.
Evet, 200 kopya değil ama savunmada her türlü sıkıntı çıkarır. Saldırıda da manyak hasar verir. Evet, geldi işte. Vallahi arkadaşlar şu bug'ı da bir düzeltmediler. Burada T6 istiyor gibi görünüyor ama S6 istiyor aslında burada. Resmen T6'lar çıkıyor burada. Şeyden A4'ler hala, pardon, A3'ler de T6'lar burada çıkıyor artık şeyimizden. A4, T7, S6 ve A5 devreye giriyor. Evet, Nick Fury'miz de bizim 8. R4'ümüz oldu. Şimdi gameplay videolarımızı da yapalım. Taşları daha basmayacağız. Taşları çünkü Yelena'ya biriktiriyorum arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Şunları alalım şöyle. Nick Fury ve Dark Phoenix. İkisini deneyeceğiz. Şimdi Nick Fury biraz uzun sürecek arkadaşlar. Çünkü şeydeki aynı şey hiddet aldığı zamanki hasarını da çok merak ediyorum. Neredeyse 100.000 canı var zaten, gördüğünüz gibi çok fazla. Saldırısı biraz düşük. Dark Phoenix'in biraz daha yüksek. Önce Dark Phoenix'i deneyelim. Çünkü Dark Phoenix çok bekledi. Çoğunuz Dark Phoenix'i saldırıda denemişsinizdir zaten. Nasıl oynandığını da çoğunuz biliyorsunuz. Hasarı ortalamanın biraz üstünde. Müthiş değil ama tatmin ediyor. Evet, bunun mantığını biliyorsunuz zaten. Full şey basıyoruz. Şu alev yüklerini basıyoruz. O yüzden arada orta hafif, orta hafif orta yapıyorum. Daha hızlı basayım diye. Sonra bir tane L1 atacağım önce. Sonra durdurulamazdan faydalanıp şöyle yapmaya devam edeceğim. Bir kez daha yapıp 15 yüke çıkacağım. Artık L2'mize gidebiliriz. L2'deki hiddetimizi alıp buffiliyoruz. Bunun zaten şeyini yaptım arkadaşlar. Gameplay'ini yaptım ben. Gameplay videosu mevcut ama 7. R4'ümüz diye bir video atmadığım için böyle yapmak istedim. Yine durdurulamazdan faydalanalım. Biraz geç geldi üstümüze. Derken işini bitirdik. Gördüğünüz gibi. 50 saniye sürüyor. Bir dövüşte göstermem yeterliydi bunu. Gelelim Nick Fury'e. Nick Fury iki farklı deneyeceğiz. Bir normal hiddetiyle deneyeceğiz. Pardon, normal halde deneyeceğiz. Bir de ikinci canına geçtikten sonra deneyeceğiz. Şimdi burada ilk önce şöyle ağır saldırı vererek başlamak istiyorum. Bir derin kanama verelim ona. Evet, derin kanamamızı verdik. Şimdi başlayalım bakalım. Oh, kritiklere bakın. 3754 kanama hasarı veriyor gördüğünüz gibi. Evet, ikinci derin kanamayı vermeye çalıştım da onun çok acelesi yok. Daha derin kanamanın süresi var zaten. Şimdi bir derin kanama daha verelim şöyle. Bitmeden diğeri.
Valkyrie bağlı biliyorsunuz. Valkyrie ekstra hiddet veriyor ona bloğuna vurunca. Ama galiba o blokta arttırıyor hasarı diye biliyorum. Emin değilim. Ve bitirelim dövüş. İşte Nick Fury. 47 saniyede aldı. Dark Phoenix'ten hızlı çıktı normal şeyinde. Peki sizce hiddeti erkenden alsam ne olur? Deneyelim bakalım. Aslında bunu knockout ettirip bir diriltme basıp şey yapasım var. Çünkü biraz bekletecek bu. Çok uzun sürecek inmesi. Aslında Kaptan Marvel'a denettirsem daha mantıklı olurdu. Ama Kış Askeri'nin sevdiğim yanı gücümüzü çalıyor ya bu vuruşlarında bir ihtimal. Ondan L3 atmamız gerekmez belki. Gücümüz çalınacağı zaman. Evet, bakalım kaç vuruşta ikinci canımıza geçirecek Nick Fury. Çünkü biliyorsunuz tank değil ama iyi de savunma yani. Fazla canı var. 100.000 canı var yani neredeyse. Neredeyse demeyelim, 100.000 canı var diyelim. Hakikaten çok güzel dövüş uzatacak bir şampiyon Nick Fury. Evet, 200 kopya olsa inanılmaz dövüş uzatır ama 20 kopya Nick Fury de bir hayli uzatır. Evet, daha işimiz var ama gücümüz bakın çalıp duruyor gücümüzü, bu sayede şey oluyor. İki hiddet varken hiç vurabilir miyiz acaba buna biz? Şimdi bir kez daha gücümüzü çalsa güzel olur. Evet, 100 vuruşa ulaşacak neredeyse. Heh, gücümüzü çaldı gene. Bir daha çalsın. Hatta en az 2 kere çalması lazım bence. Çünkü inmiyor Nick Fury yani. Kaptan Marvel'a falan denetmek lazım aslında bunu. Kaptan Marvel daha güzel hasar veriyor. Hiddet açıyor falan. Evet, az kaldı. Bir kez daha gücümü şu an çalsa güzel olur. Heh, çaldı. Heh, bir kez daha çaldı. Müthiş oldu. Haydi bakalım başlayalım. 9540 vuruyor gördüğünüz gibi. Şunu derin kanamalara hemen çevirelim. Arkadaşlar bu Nick ne yaptı böyle? <laughs> Ne yaptı bu Nick ya? <laughs> Ya şeyi saysanız arkadaşlar. Şeye geçtikten sonra, ikinci cana geçtikten sonra kış askerini indirmesini kaç saniye sürdü? Onu bir siz kendiniz hesaplasanız da size zahmet. YouTube'un dakika sayacından, YouTube'un videonun süresinden siz kendiniz rahatça hesaplayabilirsiniz. Ben şu an hesaplayamıyorum. İnanılmaz güzel çıktı ama ya vallahi. Hadi bakalım Kaptan Marvel'a da gidelim. Burada daha iyi görürüz onu. Direkt L2 atabildim çünkü dövüşe başlar başlamaz. 9540 vuruyor arkadaşlar. Şu hasara bakın be. 4 combo 5 combo da bitirir şimdi bu özel saldırı atmadan. 20. Durdum. Bitti. 17 saniyede kesti. <laughs> Abi sen nesin ya? 17 saniye ne ya? Ziya gibi neşeli günlerde. Sadece 17 saniyede tamam bu iş. Repliği bilenler anladı. İnanılmaz bir şey ya. Derin yaralar 5 bir de tabii ki. Derin yaralar 5 kullanılır bu. Kritiğe verilir. Çok güzel kritik vuruyor çünkü. Jaga şansımız varsa özel saldırı attırmadan onu da 17 saniyede alırız. 28k nedir be? Ve 19 saniye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rhino'yu ne kadar sürede alacak sınıf avantajıyla da görmek lazım. Bu da son olsun. Hadi bir 15 saniyede bu olsun. 10.000 falan hasar verecek çünkü bu. Hiç orta saldırı yapıp zaman bile kaybetmeyelim. Sadece hafif saldırıyı verelim şöyle. Ama orada vurdu kritikler de güzel. Boşver. 10.849 vuruyor valla. Özel saldırısı da kısa sürüyor. Ve bitti arkadaşlar. 17 saniye bu da. <laughs> L1 atmasam belki 15'e falan indirirdim. Görüyorsunuz arkadaşlar 17 saniye nedir ya? Şunun ekran görüntüsünü alalım. Çok iyi ya. Evet. Bunlar da bizim arkadaşlar 7. R4'ümüz ve 8. R4'ümüz oldu. Vallahi inanılmaz şampiyonlar cidden. Hem saldırıda hem savunmada. İkisi de yani Dark Nick saldırıda bela değil de savunmada çok bela biliyorsunuz. Nick Fury de öyle savunmada. Evet, konumuza dönecek olursak bir savaş alanlarının daha sezonuna geldik arkadaşlar. Siz bu savaş alanlarında nereye yerleştiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle ittifak sıralamasına da bakmayı unuttum bu arada ben arkadaşlar. Tamamlamada var mı o, bir bakayım şöyle. Evet var. Evet şöyle geldiğimde ay basamadım.
Baktığımda evet bakın top 5'teyiz. GT40 şaşırtıcı bir şekilde top 3'e girmiş. Burada bu kez de buradaki ödüller bir şey ifade etmiyor artık. Sıralama önemli. Yani göksele girmeniz falan önemli. Şöyle baktığımızda bakayım hiç Türk İttifakı var mı? Atatürk İttifakı var. Elinize sağlık. Atatürk. Türk İttifakı Büyük Taarruz TR Hun burada. Çok hızlı geçiyorum arkadaşlar. Uzattık. Ağır abiler burada. Elinize sağlık. Ama dediğim gibi bu etkinliği çok önemsemiyorum artık. Öyle çok tatmin edici ödül vermiyor. S6 falan güzel alıyorsunuz o kadar. A4'leri çok rahat buluyorsunuz artık sadece yani. Ortalara tekrar bir yavaştan bakayım. Unuttuğum bir şey var mı diye böyle bir Türk İttifakı falan. Yani şeyi göremedim. TÜİK'i göremedim. Onu arıyordum bir yandan da. Gözümden kaçmıştır muhtemelen. Onun için bir bakıyordum. Bir de bana Thanos'u getirin de devam ediyor mu hala? Oynuyorlar mı bilmiyorum. Hep o ittifakı görürdük bir arada. Evet göremedim valla. Gözümden kaçmış da olabilir. Çok hızlı bakıyorum çünkü öyle detaylı bakmıyorum. Evet bu da sıralamamızdı. Güzel bir savaş alanı sezonu geçirdik. Zor karosu vardı cidden bu savaş alanlarının. Ondan sonraki sezon hele, yani bundan sonraki sezon çok daha zor olacak hele. C4'de zorlamam büyük ihtimalle çünkü gene biliyorsunuz yazlıktayım. O kadar oynamaya fırsatım olmayacak. Elimden geleni yaparım ama gene oynamak için, fırsat bulmak için. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi nereye yerleştiğinizi siz de yazabilirsiniz. Güzel ödüller açtınız mı falan onları da söyleyebilirsiniz. Titanları daha bekletiyoruz. Artık yani savaş alanları sıralaması önemli sadece arkadaşlar. Ne yapıp edip Göksel 5'e girmeye çalışın en az. Göksel 5 çünkü çok güzel ödüller almanızı sağlıyor. Top 3'e uğraşmaya zaten hiç kimsenin zamanı yok, bir şey yok. Yani o kadar uğraşacak bir durum yok yani. Üçüncü olsanız Göksel 4'ten çok fark etmiyor. Birinci olsanız bir tek çok fark ediyor. Onu da zaten vakit bulamam. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.